Değerli basın emekçileri, tabii ki e, Türkiye'nin çok çeşitli sorunları devam e, çok çeşitli soru çözüm bekleyen çok çeşitli sorunları var ve bunların en te, en temel sorunlardan bir tanesi de Kürt sorunudur ve bu Kürt sorunu yüzyılları aşan bir sorundur. Kürt sorunu siyaset kurumunun önünde çözülmeyi beklemekte. Bu sorunu Kürt halkının seçilmiş iradesini gasp edip kayyumla veya mecliste geçirilen dokunulmazlık yasalarıyla bugüne kadar çözü-, çözülemedi. Bundan sonra da çözemeyeceksiniz bu yöntemlerle. Baskı ve zor aygıtlarıyla çözülemeyeceği çok açık olan bu sorunun çözümü bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de demokratik siyaset ve müzakere ve diyalogtur. Tarihin en ağır yıkımlarının birini yaşamış olan Kürt halkı kendisine uygulanan tarihsel kötülüklere karşı yaklaşık yüz yıldır amansız bir mücadele vermekte ve bugün gelinen noktada her şeye rağmen demokratik, çoğulcu ve halkların birlikteliğini esas alan bir toplumsal yaşamda da ısrar etmektedir. Bu sorunun tek çözümü demokratik yol ve yöntemlerle mümkündür. Bunun için olması gereken zihniyet değişikliğidir ki halkları ve inançları dışlayan tekçi anlayışla Kürt sorunu asla çözemeyeceklerdir. Yüzyıllardır tecrübe edilen bu çözümsüzlük olduğu da açıktır. Bugün gelinen nokta itibariyle bu sorunu çözememiş bir Türkiye bütün kurumlarıyla bir enkaz haline dönüşmüş durumdadır. Açlık ve yoksulluğun ezber edildiği bir toplumsal yaşama mahkum edilen Türkiye'de A K P M H P ittifakı ile yolsuzluk, rant, kayırma politikaları savaş çığırtkanlıkları tarafından da bastırılmaktadır. Barışı, müzakereyi, demokratik yol ve yöntemleri tercih dışı bırakan iktidar anlayışı ile Türkiye geçmişten miras aldığı çözümsüzlük sonucu ortaya çıkan kayıpları geleceği de aynı anlayışla taşımaktadırlar. İkinci yüzyılda Türkiye, demokratik cumhuriyetin kurulacağı ve barış içinde yaşatılacağı bir Türkiye olacak ise en büyük anahtar Kürt sorununun demokratik yollarla çözümünün bir an önce gerçekleştirmesiyle mümkündür. Değerli basın emekçileri, Kürt sorunu Kürtlerin siyaset sahnesi dışına atılmasıyla çözülemez. Nitekim çözülemedi de bugüne kadar. Bu amaçla şimdiye kadar milletvekillerinin dokunulmazlıklarının kaldırılması için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yüzlerce dosya geldi. Akıllarda kalan en önemlisi ise D E P milletvekillerinin dokunulmazlıklarının kaldırılması oldu. Bugün bile ülkenin hafızasından silinmeyen o görüntüler ülkenin demokrasi tarihine kara bir leke olarak da geçmiştir. Bugüne tıpatıp benzeyen o zaman propaganda o zaman da yürütülmüştü.
Dokunulmazlıkların kaldırılmasına on gün önce dönemin Genelkurmay Başkanı Doğan Güreş, eşkıyayı B K'da aramaya gerek yok, maalesef bunların bir kısmı Yüce Meclis'in çatısı altındadır diyerek Deplileri hedef göstermiştim. Dönemin Başbakanı Tansu Çiller'in isteği üzerine iki, iki Mart bin dokuz yüz doksan dörtte dokunulmazlıklar konusunda Türkiye Büyük Millet Meclisi tarihi bir gün yaşamıştım. Tüm bu saldırılara karşı Kürt siyasal hareketi ve ittifaklarının yok edilmesi beklenirken temsil ettiği siyasal muhalefet daha da güçlenerek siyaset alanında varlığını sürdürmeye devam etti. bin dokuz yüz doksan dokuz yerel seçimlerdeki başarısını iki bin dört yerel seçimlerinde ikiye katladı. iki bin yedi genel seçimlerinde ise antidemokratik yüzde on barajına karşı bin umut adayları ile bağımsız adaylarla seçime girme kararı alarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grup kuracak vekil sayısına ulaştı. dokuz Kasım iki bin beş tarihinde kurulan Demokratik Toplum Partisi'nin neredeyse düzenlediği her etkinlik suç unsuru sayılarak Anayasa Mahkemesi tarafından hakkında kapatılma davası açıldı ve Anayasa Mahkemesi iki bin dokuz yılında oy birliğiyle Demokratik Toplum Partisi'nin kapatılmasına karar verdi. otuz yedi kişiye beş yıl siyaset yasağı getirilirken eş genel başkanlar Ahmet Türk ve Aysel Tuğlu'nun da milletvekilliğinin düşürülmesi yönünde karar verildi. Böylece Kürt siyasetinin Kürt sorunu ve demokrasi meselesini parlamento zemine taşıma arayışları bir kez daha vesayet duvarına çarpmış, yargı vesayetin aracı haline gelmiştir. Bu darbeler de siyaset yapmamızı engelleyemedi. H D P'nin kurulmasıyla Kürt siyasal hareketi, sol sosyalist güçler ve diğer toplumsal ittifaklar güçlenerek yedi Haziran'da seçim barajını aşmayı başardılar. H D P'nin bu büyük başarısını A K P kendisi için tehdit olarak gördü ve bir Kasım sonrası dokunulmazlıkların kaldırılmasını Demokles'in kılıcı gibi vekillerimizin üzerinde sürekli sallandırmaya devam etti. yirmi Mayıs iki bin on altıda muhalefetin de olumlu oy kullandığı ve mecliste kabul edilen teklif yirmi dört Mayıs günü Cumhurbaşkanlığına gönderildi ve Cumhurbaşkanı tarafından dokunulmazlık teklifinin kaldırılmasından sonra hakkında fezleke bulunan milletvekili arkadaşlarımız yargı kıskacına alındılar. Milletvekili arkadaşlarımız hakkında hazırlanan fezlekeler, siyasi çalışmalar, fikir beyanları ve demokratik protesto hakkının kullanımı şeklindeyken diğer parti milletvekillerinde ise durum daha farklıydı. A K P'liler hakkında en çok görevi kötüye kullanmak gerekçesiyle fezlekeler düzenlenmişti. Ancak H D P'li vekiller hakkında ardı ardına ifadeye çağrılma tebligatları gelirken dokunulmazlıkları kaldırılan diğer milletvekillerinin yargılanmasına dair tek bir gelişme yaşanmıyordu.
Değerli basın emekçileri, dört Kasım günü Bingöl, Diyarbakır, Hakkari, Şırnak ve Van illerindeki savcılarca milletvekili arkadaşlarımız hakkında gözaltı kararı verildi. on iki milletvekili önceden hazırlanmış uçaklar, helikopterler ve farklı araçlarla Bingöl, Diyarbakır, Hakkari ve Şırnak Emniyet Müdürlüklerine götürülür. Aynı gün çıkartıldıkları mahkemelerde önceki dönem eş genel başkanlarımız Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş, yine grup başkan vekilimiz İdris Baluken ile birlikte birçok milletvekili arkadaşımız tutuklandı. Yine yeni dönemde ise aynı darbe anlayışı devam etti. Leyla Güven, Musa Farisoğulları, Ömer Faruk Gergerlioğlu ve son olarak da Semra Güzel arkadaşlarımızın vekillikleri yargı kumpaslarıyla düşürüldü. Partimizin kazandığı belediyelerde darbe ve kumpasların hedefindeydi. Kazandığımız belediyelere kayyımlar eliyle gasp edildi. Sayısız parti çalışanımız, yöneticimiz ve üyemiz tutuklandı. Ancak bütün bu darbe ve zulüm, e, zulme rağmen H D P halk arasında büyümeye ve direnmeye ve bu uzun yolculuğunu sürdürmeye devam etti ve devam et, devam edecektir. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere son olarak da bileşenimiz olan Demokratik Bölgeler Partisi'nin eş genel başkanı Saliha Aydeniz arkadaşımız on iki Haziran'da İstanbul'da tecrit siyasetine karşı özgürlüğü savunmak için Gemlik yürüyüşüne katıldı ve polisin saldırısına tepki gösterdiği için Erdoğan ve küçük ortağı Bahçeli tarafından hedef gösterildi. Ardından Erdoğan'ın talimatı üzerinde hakkında fezleke hazırlandı ve bugün Saliha Aydeniz arkadaşımızın dokunulmazlığının kaldırılması istemiyle hazırlanan fezleke Meclis Karma Komisyonu'nda görüşülmeye başladı. Başta grup başkan vekillerimiz olmak üzere birçok milletvekili arkadaşımız bugün Karma Komisyon'da ve Karma Komisyon, Karma Komisyon'da çalışmalarını devam ediyor. Meclis Başkanı'nın Saliha Aydeniz arkadaşımız hakkında dokunulmazlığının kaldırılması ve gereken cezanın verilmesi gerekir şeklindeki açıklaması ile de bu süreç daha da hızlandı. Biz de buradan Sayın e, Meclis Başkanı ve Sayın Şentop'a soruyoruz. Acaba aynı şeyi trafik cezasına sinirlenip polislere hakaret eden A K P'li vekil İhsan Barutçu hakkında da düşünüyor mu? Ya da kendisine kimlik sorup üzerine aramak isteyen polisi döven A K P milletvekili Selahattin Dağ hakkında da düşünüyor mu? Ya da gümrükte uzun bekletildiği iddiasıyla polise tokat atan A K P'li vekil Faruk Koca hakkında da düşünüyor mu? Ya da polise şerefsiz diyen A K P'li Zeynep Gül Yılmaz hakkında da düşünüyor mu? Tabii bu saydıklarım bunlar gibi onlarca örnek var, onlarcasını saymak mümkün. Milletvekilimiz Hüseyin Kaçmaz'ın kolunu kıracak şekilde darp eden polisler hakkında kimseden tek bir kelime duymadık.
Ama halkımızın ve vekillerimizin gösteri ve yürüyüş hakkını kanuna, anayasaya aykırı talimatlarla engellerken ses çıkarmayanlar, milletvekillerimiz darp edildiğinde ses çıkarmayan, halkın iradesini temsil eden Saliha Aydeniz arkadaşımız kendisine karşı uygulanan zorbalığa karşı tepki gösterince vekillerin hakkını ve hukukunu koruması gereken Meclis Başkanı dokunulmazlığın kaldırılması için açıklama yaptı. Oysa ki seçilmiş her milletvekilimize yapılan saldırı meclisin iradesine bir darbedir. İktidarın küçük ortağı Bahçeli de bu konuyla ilgili. Türkiye Cumhuriyeti'nde askere, polise hakaretler yağdıran hiç kimse bu milletin mensubu olamaz. Mensubu olmayanların Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yapması zuldür dedim. Peki Sayın Bahçeli, iki bin on üç yılında görevi başındaki bir polise kim olursan ol diyerek yumruk atan M H P'li Olcay Kılavuz hakkında da aynı şeyi düşünüyor musunuz? Yine Meral Akşener, huzurumuz için çalışan evlatlarımıza el kaldıranlar için acilen gerekli adımların atılmasını bekliyoruz dedim. Peki Sayın Akşener, partilerin kuruluş aşamasında kongreleri hukuksuzca engellendiğinde A K P ve M H P'nin polis bariyerleriyle etrafı sarılıyken de aynı görüşte miydim? Söz konusu H D P olunca iktidar ve muhalefetin birlikte nasıl ortaklaştığını bir kez daha görüyoruz. İlkeden söz edenler söz konusu M H P'li Olcay Kılavuz olunca ilkelerini unutuyorlar. Türk polisinin onurundan söz edenler A K P'li vekilin oğlunun sıraya dizdiği polisler söz konusu olunca onurunu falan unutuyorlar. Biz hiçbir zaman şiddeti savunmadık ve şiddetten yana dolmadık. Ancak bu hassasiyetleriniz sadece arkadaşımız Saliha Aydeniz kendisini yerlerde tartaklayan, kaskını açarak küfreden bir polise karşı kendini savunmak için yaptığında, bir hamle yaptığında ortaya çıkmasın. Bütün bu hamasetin altında polise yasa dışı işlerini yaptıran bir iktidarın varlığı yatıyor. Cezasızlık politikaları da bu kirli işlerin devamı için bir aparat, yargı da bu sistemin koruyucu bir parçasıdır. Son on yılda sadece çocuk cinayetlerindeki iki yüz yirmi sekiz çocuktan polis ve askerler tarafından katledildiği belgeli altmış dört Kürt çocuğunun faillerinden ceza alan kimsenin olmaması da bunun en somut örneğidir. Bugün demokratik talepleri olan ve bunun mücadelesini yürüten yurttaşlar ve muhalif siyasetçiler olarak bizlerin en basit eylem, etkinlik, gösteri ve yürüyüş hakkımız da bu nedenle terörize ediliyor.
H D P bedeli ne olursa olsun barış istemekten ve bu topraklara barış gelmesi için mücadele etmekten vazgeçmedim. Bu topraklara barışın gelmesinin ilk konuşu, koşulu elbette ki Sayın Öcalan üzerindeki mutlak tecritin son verilmesi ve diyalog kanallarının oluşturulmasıdır. O gün orada savaşın sonlanması, halkın barış taleplerinin yerine getirilmesi ve tüm bunların sağlanması için de tecritin son bulması talepli bir e, o, talepli Kadıköy'de buluştuk. Ama savaştan beslenen savaş çığırtkanlıkları daha önce de yaptıkları gibi en doğal hakkımız olan yürüyüş hakkımızı engellediler. Çünkü onlar bu ülkeye barış geldiği an kendi sonlarının geleceğini çok iyi biliyorlar. Hiçbir ülkede halkın vekillerinin yürümesine izin verilmediğine rastlayamazsınız. Bırakın barıştan korkmayı, vekillerin barış için yürümesinden dahi korkuyorlar. Ama bir değil, bin oyun da kursalar bu meşru talebimize, yürüyüşümüzde asla kriminalize edemeyecekler. Bugün Suç İşleri Bakanı Süleyman Soylu'ya güvenerek seçilmiş vekillerimize ve halkımıza fütursuzca saldıran ve darp edenler şunu çok iyi bilsinler. Bir gün mutlaka bu zulmünüzün bedelini hukuk nezdinde misliyle ödeyeceksiniz. O nedenle buradan tekraren ifade ediyoruz. Saliha Aydeniz halkın iradesiyle, oylarıyla seçilmiş Diyarbakır halkının iradesidir. Aydeniz'in dokunulmazlığının kaldırılması Diyarbakır'a ve ona oy veren seçmenlerin iradesine darbedir, halkın iradesine darbedir. Ve Kürtlerin iradesini ve H D P'yi faşizme boyun eğmeye zorlamak veya bu faşizme sessiz kalmak Kürt sorununu hakikatiyle yüzleşememenin bir sonucudur ki bununla yüzleşemeyen herkes kaybedecektir. Bu gerçeği anlamak için politikalarını örnek aldığınız Sri Lanka'nın haline bakmak bence yeterli. Çökertme planı uygulamaya çalışırken ekonomik, sosyal ve siyasal olarak çöküş yaşıyorlar. Saraylara halk el koydu. Tamil halkına zulüm eden devlet bakanı ülkeden kaçmak zorunda kaldı. O yüzden çözüm baskı, tutuklama, savaş ve saldırı değil. Bu söz, çözüm siya-, bu siyasetinizden vazgeçin diye de buradan bir kez daha çağrıda bulunuyoruz. Çünkü bu siyasetle çözüm, e, baskı, tutuklama ve savaşla sonuç alamayacaksınız.